Rick and Morty'nin yine inanılmaz tuhaf bir bölümüyle karşı karşıyayız.
Open your mind.
<gasps> Oh my god, what the fuck?
Neredeyse bütün bölümün 1990 yılında çıkmış olan bir filme gönderme olarak yapıldığı, Summer karakterinin uzun zaman sonra ilk defa böyle bir aksiyonun içinde olduğu eğlenceli bir bölüm izledik. Bölümün başında Summer'ın başına dert açacağı, Rick'in bunu çözeceği, Morty'nin ise geri planda kalacağı bir bölüm izleyeceğimi düşünsem de, senaristler beklediğimden çok daha farklı bir bölümle beni şaşırttı. Eğer bölümle ilgili yakaladığım göndermeleri ve bütün bölümün arkasında yatan asıl filmi merak ediyorsanız, zihninizi açın ve biz de videoya geçelim.
Open your mind!
Open your mind.
Bölüm, Summer'ın Rick'in işlerini yapmasıyla başlıyor. Önce Rick'in uzay aracını temizleyen, ardından normal tılsımlarla lanetli tılsımları ayıran Summer, Rick'ten bir teknolojik alet istiyor. Summer'ın gideceği bir parti için aldığı bu alette güç, karizma, beceri ve zeka yazan farklı değerler görüyoruz. Alet ise Summer'ın bunları kontrol edebilmesini sağlıyor. Başlangıçta gücü artırıp zekayı azaltarak ürünü test eden Summer, alete sahip olmak için Morty ile mücadeleye başlıyor. Partiye geçtiğimizde Summer, erkekleri etkilemek için karizmayı, dikkat çekmek için gücünü artırıyor. Fakat Morty ile ettiği bir kavga işleri aşırı tuhaflaştırıyor. İkisi birlikte havuza düşünce makine bozuluyor ve ikilinin omurgalarının birleşmesine neden oluyor. Bu sahneden sonra bölümün sonuna kadar defalarca zihnini aç repliğini duyuyoruz. Bu replik ve ikilinin birbirine karışmış vücudu tamamen bir filme gönderme. 1990'da çıkan ve Philip Dick'in kısa hikayesinden uyarlanan Total Recall filminde Kuato adı verilen ve aynı Summer'la Morty'nin bu bölüm gözüktüğü gibi gözüken bir karakter var. Görüntüsü biraz rahatsız edici olabilir diye öncesinden uyarmak istiyorum. Görmek istemezseniz ekranda yazan saniyeye atlayabilirsiniz. İşte Kuato tam olarak böyle gözüküyordu. Ve bilin bakalım en ünlü repliği neydi?
Open your mind. Open your mind. Open your mind. Open your mind. Open.
Az önce de gördüğünüz gibi hem Kuato olayı hem de zihnini aç replikleri tamamıyla bu filme gönderme. Karakterlerimiz partide rezil olunca Rick'in yardımını istiyor ve pasta mı gerçek mi programı izleyen Rick olayı o kadar da umursamıyor. Bunun üzerine Summer çok sinirlense de Kuatoların harika olduğu ile ilgili bir reklam görünce bunun o kadar da kötü olmadığını düşünüyor. Herkesin Kuatolardan oluştuğu Zihin Açıcılar isimli bir mekana gelen Summer, orada başka Kuatolarla arkadaş olsa da çok geçmeden bunun bir tuzak olduğu ortaya çıkıyor.
Summer ve Morty birbirinden ayrılınca iki kardeş birbirini bulmaya çalışırken Rick de ikisini bulmak için gördüğü herkese saldırmaya başlıyor. Rick'in torunlarını bulmak için bu kadar emek harcaması ve bulunca da mutlu olması gerçekten şaşırtıcıydı. Baş düşmanının ölümü onda değişikliklere sebep oldu ve ben de sahneyi izlerken farklı bir Rick'i izliyor gibi hissettim. Rick sayesinde Summer'la Morty arasında bir bağ olduğunu öğrendik ve ikili bu sayede telekinetik yollarla iletişime geçebildi. Bu sahnede aklıma direkt olarak Stranger Things'i getirdi. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Stranger Things'te de Eleven karakteri bu yöntemle uzaktaki insanlarla iletişime geçebiliyordu. Diziye dönecek olursak, telekinezi sayesinde Morty'nin tutulduğu yere gelen ekibimiz, çeşitli mücadeleler verip hayatta kalmaya çalışırken, Morty'yi kaçıranlar onu bir gemiye götürüyordu. Morty'yi asıl kaçıranın, bu adamın Kuatosu'nun Kuatosu'nun Kuatosu olduğunu öğrendiğimiz bu saçma sahnede, Morty'nin Kuatosu'yla bir mücadele başlıyor ve mücadelenin sonunda kazanan, tabii ki bizim taraf oluyor. Kuatoların makinesini Morty alırken, en küçük Kuato hariç hepsi ölüyor. Bölüm ise Morty'nin bölümün başından beri konuşulan maçı kazanmasıyla sona eriyor. Bölümün sonunda ayrıca Summer'ın hayatını kurtardığı kızı da görüyoruz. Bölümün Kuato Morty ile bittiğini görünce, acaba gelecek bölümde de Kuato Morty'nin macerasını mı göreceğiz diye düşünsem de, sanırım dediğim gibi olmayacak çünkü önümüzdeki bölüm tanıtımında Morty sapasağlam duruyor. Aynı zamanda önümüzdeki bölüm Walter T'yi yeniden göreceğimizi öğrendik ama karakteri 2. sezon 2. bölümde gördüğümüz için ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Sanırım gelecek haftaki yeni bölüme kadar 2. sezon 5. bölümü tekrar izlemem gerekecek. Dünkü bölüm çok beğenilmese de gerçekten tüm saçmalıklara rağmen eğlenceliydi. Artık sadece 3 bölüm kaldı ve önümüzdeki bölümlerde güzel olursa bu sezonu da çok sevdiğimi söyleyebilirim. Sizler de kendi yorumlarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.